Evet, kahvelerimizi yaptık. Anneciğimle şöyle bir kahve keyfi yapalım. Neşe'nin dediği gibi Neşko'nun. Biz yokuz ya, rahatla kahve için dedi.
Biraz kahve içelim rahatla.
<laughs> Torunlar yokken. İşler bitti. Akşam oluyor, işi ancak bitti.
Ancak.
Evde de bile.
Sabah kalk gene aynı.
Ay, evde de aynı bile. Hiç bitmeyi. Burada da öyle, evde de öyle. Yapacağım dersen hiç hiç bitmeyi. Yapmayacağım dersen
O tekmeyi dursun.
Aynen öyle. Gözün görmeyecek. Göz gördükçe biz durmayız. Annemin burası yeniden çimentolandı. Bakalım. İnşallah istediği gibi olur. Bu tavanı da burasını Apocuğum kapadı, boyayacak. Kapılarını kaldı boyanacak içeride. Biz gidene kadar bir kapı mı?
Kapı kapı kapı. Belki o kapı.
Ha, bu.
Bu hemen şey.
Ha, bunun şey kapı yok burada sahip.
Çerçeveleri.
Çerçevesi var anne.
Hemen sürüverecek ona haydi.
Ehe. Yarın yapar artık onlar. Yani bizde durumlar böyle. <laughs> İşler güçler.
O.
Annem er gelene göre iş buluyor bak şimdi.
Gidene kadar bitmeyi.
Kim gelecekse ama bak şimdi. Kim gelirse kafasında kuruyor o.
Ona göre.
O değil bu işi yapabilir. Ona o işi yaptırıyor. Yaptıramayacak insana hiç söylemeyin.
Hiç.
Ben İçişleri Bakanı. Ben dışarı çıkmayın. Ben Nilgün Dışişleri Bakanı kardeşim.
Nilgün Dışişleri Bakanı.
Ortanca kardeşim. O bahçe işini yapar. Bahçeyi halleder, kazar, sular. Ben evde evi süpürür, silerim. Yemek işi, o işler bende. Herkese göre var. Nilüfer'e göre ayrı işler. Nilüfer'de ustalık var. Kırık dökük ne varsa yapar. Yani hepimize göre Levent ayrı, oğlan kardeşim ayrı. <laughs> Şimdi damadımla geldim. Tabii benim damat elinden her şey geliyor.
Her şey geliyor, durumu.
Onun için izne çıktı anneannesi için. Adam akıllı anneannesinin işini bitirecek, gideceğiz. Annem de şöyle rahatla kafası dursun. Huzurla burada otursun. Misler gibi çayını kahvesini gelenle birlikte ama gelenlere iş bulacak o tabii. Daha buraya dayımlara merdiven yaptıracakmış herhalde.
Merdiveni yeniden yaptıracak.
Merdiveni yüksek kalmış şimdi burası olunca. Dayımlar geldiğinde de o merdiveni yaptıracak. Yan tarafta ne yapacaksın anne? Neyi yıktıracaksın?
Kümes.
Kümesi var. Onu yıktıracak. Dayımların bakalım işleri var.
Topraklar var taşınacak, pirketler var taşınacak.
Oh oh oh.
Çok iş var daha.
Onlar dayımlara.
Onlara.
Evet, o dayımları işler bekle yani. Dayımlar geldiğinde de onlar yapacak. Kim bir dahaki gelişime kadar iş bitecek mi? Anne.
Bilmiyorum artık.
Ben bir dahaki bir ay bulur benim gelmem. Eğer dayımlar gelirse. Nilgün gelirse şimdi bir hafta. Arkadan dayımlar gelirse onlar 15 gün kalır.
Tabii onlar kalacak onu.
Benim yani bir ay sonra artık Allah kısmet eder tabii bir şey olmazsa.
Arada belki gene gezmeye falan geliriz ziyarete de. Artık vardiyeli çalışıyoruz.
Evet, vardiya
<laughs> Hepimizin vardiyası var kardeşler olarak. Birer hafta vardiya burada köyde. Biz daha bağlıyız. Bize de iyi oluyor bak. Mis gibi şuraya bak.
Ne rahat, ne güzel.
Annemle oturuyoruz. İşler olmadı mı iyi de işler oldu mu annemle ikimiz de biraz şeker hastasıyız ya. Stres yapıyız.
Sıkıntı yapıyorsun.
Hemen bir parlama yapıyoruz. İşler çabuk olsun isteyiz. Canımız az. Annemin de benim de. Ama yapacak da bir şey yok. Olduğu kadar oluyor.
Aman sağlık olsun ama.
Daha ne olacak? Oluyor. Allah'a çok şükür oldu. Toplandı. Badanası oldu. Odası oldu saray gibi. Şıkır şıkır.
Arkayı yeni çekmedim daha.
He?
Arkayı çekmedim.
Çekmedim de anneciğim. Arkaya gideceğim. Arka taraf duvar oldu. Evin içini bile daha komple çekmedim ki ben. Orayı da çekeceğim.
Değil mi?
Bahçeyi çekeceğim. Daha ben doğru dürüst bir şey çekmedim. Geldim gelesi. İş güç derken kaldım. Video bile hep beklerler. Anneanne ne zaman videolar gelecek ama paylaşılmayı da. İnternetten.
İnternet çok ağır gibi, ne bileyim ben.
Bu gece Apo baksın ona.
Bak.
İnterneti.
Baksın bakalım neden öyle.
Ödeniyi ödenmese tamam her ay tıkır tıkır aylıktan kesiliyor. Baksınlar ona da. Video paylaşamayız yani. Bir videoyu bir gün bir gece. Akşam gece başladım. De şimdi bitti.
Şuraya bak. Allah kahretsin.
Paylaşması. Nasıl paylaşayım? Hani millet bana değil video niye atmayasın.
Ne bileyim.
Çektim ama paylaşamayım. Artık bu gece de bir tane paylaşırım. Git tane artık evde çekebildiklerimi. Daha planlarımız var çünkü biz daha bir video çektik annemle. Süper istediğiniz videoyu çektik. Neşko hep birlikte. Bir planımız daha var ama onu söylemeyeceğim şimdi. Yaptıktan sonra görün.
Hiç.
Yapmazsak şimdi bir de ayıp olur. Söz veririz. Var kafamızda bir iki plan. İşler bitsin diye bekleriz. Onlar bittikten sonra onları da yapacağız. Yapacağız, yiyeceğiz, sizlerle paylaşacağız Allah kısmet ederse. Osman'ımız da burada. Karnı tok, sırtı pek dediklerinden yatıyor. Yediği önünde, yemediği ardında Osman'ımızın da. İlk önce onu doyururuz, sonra kendimizi. Çamaşırımız hiç bitmeyi. Makine çalışıyordu hala. Sabah kalkıyoruz, makine bizimle birlikte başlıyor akşama kadar. Sıcak haliyle duş alınıyor. Çıkıyor çocukların üstünden. Bizde durumlar böyle. Sinek zannettim. Çok sinek var yalnız. İlaç sıkıyız ama sinek dolu.
Hayvanlar yakın ya.
Burada herhalde hayvan bakanlar oluyor haliyle oradan geliyor buralara sinekler.
Yakın.
Bizde yok ama evin içini sade ilaçlayız sinek ilacınla. Yoksa sivrisinek, kara sinek, tül mül kalmaz. Bak kapıları Neşe yeni sildi. Camları. Pırıl pırıl yaptı mutfak dolaplarını kısanım hepsini. Ama sinekler batırıyor.
Bir de öyle bir sorunumuz var yani. Yan tarafta da komşumuzun oğlu gelmiş. Otları biçiyor. Onun sesi. Bu sene yılanlar çokmuş. Otluk olursa gelir bak annemin burada o yok. Ot mot bahçesinde. Bahçesi orada. Burada var bir bahçesi. Bir bahçe de burada. Bahçeyi de gidip gezeceğiz bakalım. Kabak varsa kabak toplayacağız. Onları da halledeceğiz. Sıra gelsin. Onları da yapacağız. Fazla da uzatmayalım. Bakıyorum tam 8 dakika olsun diye videoma. 8 dakikalık hiç eklemeden, kırpmadan, etmeden paylaşalım böyle. Manzaramızı gösterelim. Böyle. Akşam oldu. Bugün çok sıcaktı. Esiyor şimdi üfül üfül. Koca gün piştik sıcaktan. Oh üfül üfül. Burada kapatalım. Kahvelerimiz de bitiyor. Yaparsanız size daha afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun anneciğimle.